Merhabalar, uzunluk ölçme konusuna devam ediyoruz. Bu kitaptaki yüz yirmi birinci sayfadaki testimizi çözeceğiz birlikte. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Dicle çalışma masasının boyunu sekiz ip olarak ölçüyor. Kullandığı ipin uzunluğu on iki santimetre olduğuna göre çalışma masasının boyu kaç santimetredir? E şimdi o zaman arkadaşlar boyunu sekiz tane ip olarak ölçüyorsa, mesela diyelim ki bu birinci ip. İpin uzunluğu on iki santimetre. Şimdi on iki santimetre bir ip. sekiz tane bundan olduğunu düşünelim şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane aynı ipi kullanmış ve her biri on iki, on iki, on iki diye gidiyor. O zaman ne yapacağım? on iki ile sekizi tekrarladığım için on ikiyi sürekli çarpacağım. sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz, yani doksan altı santimetreymiş masanın boyu. Gelelim diğer sorumuza. Arabaların gittiği yolun uzunluğunu gösteren ölçü birimi hangisidir? Biz yolları neyle ölçüyorduk arkadaşlar? Kilometre ile. İki şehir arasında yolları, yoldaki mesafeleri her zaman kilometre ile ölçüyoruz. Üçüncü sorumuza gelelim. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın santimetreye çeviriyoruz her birine. sekiz metre zaten sekiz yüz santimetreydi. Bir de artı sekiz santim var. sekiz yüz sekiz olması gerekiyor. Bu yanlış çıktı. Cevabımız A şıkkı. Bir terzi sekiz metre kumaşın dört yüz seksen santimetresini kullanıyor. Kullanıyorsa ne oluyordu arkadaşlar? Azalıyordu o kumaş. Yani çıkarma işlemi yapacağız. Ama sekizden dört yüz seksen çıkmıyor. Neden? Çünkü bu metre, bu santimetre. Bir işlem yapabilmek için ikisinin aynı cins olması gerekiyordu. Hemen sekiz metreyi sekiz yüz santimetreye dönüştürdük. Şimdi çıkarabiliriz sekiz yüzden dört yüz seksen santimetreyi. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Burada yedi, yediden dört çıktı, üç. üç yüz yirmi santimetre kalmıştır geriye diyeceğiz. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki nesnelerden hangisinin uzunluğunu metre ile ifade ederiz demiş. Bunlardan e, bu silgimiz santimetre ile, kitabımız yine santimetre ile, arabamızın uzunluğu biraz fazla olduğu için metre ile ifade edebiliriz. Altıncı sorumuza gelelim. Bahar iki ayrı ölçüm sonucunu topladığında bir metre ettiğini gördü. Bahar'ın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bunlar santimetre çocuklar. Topladığımda yüz santimetre yapıyorsa, çünkü bir metreye eşit, o zaman bir metreyi bulmuş olacağız. Şimdi acaba hangisini toplarsam yüz santimetre yapacak? Hemen burayı toplayalım. altı dört daha on, elde var bir. sekiz iki daha on, bir de elde on bir. Burası yüz on santimetre oldu. A'yı eledik. B'ye gelelim. altmış sekiz ile otuz ikiyi toplayalım. sekiz iki daha on, elde var bir. altı üç daha dokuz, bir de elde on yaptı. Gördüğünüz gibi burası yüz santimetre oldu. Bu da bir metreye eşittir. Cevabımız B şıkkı oldu. Yedinci sorumuza bakalım.
Nisan evden okula yürüyerek gidiyor. Gidip geliyor. Ev ile okul arası seksen beş metre olduğuna göre. Şimdi bakın bu Nisan'ın evi olsun. Bu da Nisan'ın, şöyle büyük yapalım biraz, okulu olsun. İkisinin arası seksen beş metreymiş. Göre beş günde kaç metre yol yürür diyor. Şimdi Nisan evden çıkıyor, okula gidiyor ama okuldan bir de geri geliyor. Yani bu yolu aslında iki kez yürüyor bir günde, değil mi? Bu durumda ben kaç kez gidip geleceğim Nisan'ın yerinde olsam beş gün boyunca dediğine göre arkadaşlar her günde iki kez bu yolu yürüdüğüne göre öncelikle bir beş ile ikiyi çarpacağım. Acaba kaç kez seksen beş metre yürüyorum onu bulmak için. Gördüğünüz gibi on kez seksen beş metre yürüyüp geliyor. O zaman şimdi de ne yapacağım? seksen beş ile onu çarpacağım. Kısa yoldan çarpalım. seksen beşi yazalım. Buradaki onun sıfırını ekleyelim. Yani sekiz yüz elli metre yol yürüyormuş diyeceğiz. üç metre seksen beş santimetre olan bir uzunluk yedi yüz santimetreden ne kadar kısadır? Yine bakın bir karşılaştırma sorusu. Bu bundan ne kadar uzundur, ne kadar kısadır dediği an çıkarma işlemi yapacağız. Fakat buradakini de santimetre cinsinden yazmamız gerekiyor. Aynı bunun gibi. Hemen birleştirelim. üç metre zaten üç yüz santimetre. Bir de artı seksen beşi var. Burası üç yüz seksen beş santimetre oldu. Şimdi yedi yüz metre, santimetrenin içinden üç yüz seksen beşi çıkaracağız. Aradaki farkı bulmak için kısalığı. ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada kaldı dokuz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. Burada kaldı altı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. üç yüz on beş santimetre daha kısaymış. Geçelim diğer testimizin arkasına. dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Ekin bir tahta parçasını altı eşit parçaya bölüyor. Şimdi şöyle düşünelim bakın. Bu bir tahta parçası olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı eş parçaya böldüğümüzü düşünelim. Her parçanın uzunluğu yüz elli santimetre. Şimdi göstermek biraz zor olacak küçük olduğu için ama burası da yüz elli, burası da, burası da. Her yerine yüz elli yazdık her parçaya. Olduğuna göre tahtanın başlangıçtaki boyu ne kadar, kaç metreydi diyor. Yani bunun tamamını istiyor çocuklar. Burada altı tane yüz elli olduğuna göre yüz elli ile altıyı bir çarpacağım. altı kere sıfır, sıfır, altı kere beş, otuz, elde var üç, altı kere bir, altı, üç daha dokuz. dokuz yüz santimetre. Fakat benden metre olarak istedi. dokuz yüz santimetre iki sıfır sildiğimde dokuz metreye eşit oluyor. Cevabımız C şıkkı. Gelelim onuncu sorumuza. Yan yana olan iki karınca birbirine zıt yönde hareket ediyorlar. Şöyle düşünelim. Bu bir karınca olsun.
Burada da bir karınca var. Zıt yönde gidiyormuşlar. Biri bu tarafa giderken diğeri de bu tarafa gidiyor. Karıncalardan biri üç yüz seksen santim, diğeri iki metre yirmi santim gittiklerine göre. Şimdi diyelim ki bu şuradaki üç yüz seksen santimetre gitsin. Diğeri de iki metre yirmi santim gittiğine göre aradaki mesafe kaç metredir diyor. Bakın iki metre yirmi santim aynı bunun gibi yazsak bunu. Çünkü kaç metredir diyor. iki metre zaten iki yüz santimetre demek. Bir de yirmi santim var. Aslında bu da iki yüz sant-, iki yüz yirmi santimetre gitmiş. Aradaki mesafeyi bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bu bu kadar gitti. iki yüz yirmi santim. Bu bu kadar gitti. üç yüz seksen santim. Şu kadar aralarında bir mesafe var. Yani iki yüz yirmi artı üç yüz seksen kadar mesafe var. Hemen bunları bir toplayalım. sekiz, iki daha on, elde var bir. üç, iki daha beş, bir de elde altı. altı yüz santimetre arada bir mesafe var ama kaç metredir diye sorduğu için şuradaki sıfırları siliyorum. altı metrelik bir mesafe var diyorum. Gelelim on birinci sorumuza. Deniz'in bir kulacı doksan beş santimetredir. Yani şu çocuğun buradaki ölçtüğü mesafe doksan beş santimetre. Buna göre dokuz kulacı kaç santimetre? Şimdi bundan dokuz tane yapsa doksan beş, doksan beş, doksan beş, doksan beş, doksan. Bakın doksan beşi sürekli tekrarlıyorum ve toplamam gerekiyor. Bu şekilde de kısaca çarpıyorduk. doksan beş ile dokuz kulacı dediğine göre dokuzu çarpacağım. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere dokuz seksen bir, dört daha seksen beş yapıyor. sekiz yüz elli beş santimetre oldu. B şıkkı. Gelelim on ikinci sorumuza. bir litre, bir litre benzinle yirmi beş kilometre yol giden araç sekiz litre benzinle kaç kilometre yol gider? Şimdi bir litresiyle yirmi beş kilometre gidebildiğine göre sekiz litre olursa ne yapacağım arkadaşlar? yirmi beş kilometre, yirmi beş kilometre. Bakın sekiz litre, bir litre, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz litre elimde bidon var benzin. Ve her biri yirmi beş kilometre gidebiliyor. Bu da yirmi beş, bu da, burası da, burası da. Bakın yirmi beşi sürekli tekrarlıyorum. Göstermek için çiziyorum bunları. O zaman yirmi beş ile sekiz çarpılacak demektir. sekiz kere beş kırk, elde var dört, sekiz kere iki on altı, dört daha yirmi yaptım. Demek ki iki yüz kilometre gidebiliyor. Cevabımız A şıkkı. Gelelim on üçüncü sorumuza. sekiz metre kumaşın yüz yetmiş beş santimetresiyle gömlek, iki yüz yirmi beş santimetresiyle pantolon dikilirse. Şimdi bakın şöyle bir Gömlek dikeceğim diyelim ki. Bununla. Yani yüz yetmiş beş santimetresini bir harcayacağım. Bir de pantolon dikeceğim çocuklar. Şöyle pantolon dikeceğim. Bu da iki yüz yirmi beş santimmiş. Aslında ben toplamda bu kadar kumaş kullanacağım. Yani bakın toplamda ne kadar kullanacağım. Tek tek kesmeyin. Toplu halde kestiğinizi düşünün bunu. Yani yüz yetmiş beş artı iki yüz yirmi beşi ben bu kumaşta harcayacağım. Toplamda ne kadar harcıyorum? beş, beş daha on, elde var bir. yedi, bir daha sekiz, iki daha on, elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. dört yüz santimetresini kullanacağım bu kumaşın. Bu kumaş ne kadardı? sekiz metre. Şimdi benden ne demişti? sekiz metreden dört yüz santimetreyi çıkaramıyorum. Aynı cins değiller. Hemen bunu sekiz yüz santimetreye dönüştürüyorum. Şimdi çıkarabilirim. sekiz yüzden dört yüz çıkarsa dört yüz santimetre kalır. Benden metre olarak istediği için buradaki sıfırları siliyorum. dört metre kumaş kalır geriye diyeceğim. on dördüncü soruya bakalım. üç metresi yüz seksen T L olan kumaştan demiş. Şimdi bakın. üç metresi bir, iki, üç metre var burada. Ve bunun tamamı yüz seksen T L. Olan kumaştan dokuz metre alan biri satıcıya kaç T L ödeme yapar? Yine aynı cins soru tarzımız. Bakın ben bir şeyin bir metresini bilmeden dokuz metresini bulamam. Hemen biz bunun bir metresini bulacağız. Nasıl mı? yüz seksen T L olan şu kumaşı bakın üç parçaya eşit şekilde paylaştıracağım. yüz sekseni üçe bölüyorum. altı kez var. Sıfırın içinde üç yok. Bakın bu altmış T L bir metresi kumaşın. bir metresi altmış T L'ymiş. Buradan bunu öğrendim. Şimdi dokuz metreyi bulmak çok kolay. Şöyle düşünün. bir metre altmış, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz metre var. Ve her biri altmış, altmış, altmış diye gidiyor. E bakın yine sayıyı tekrarlıyorum. altmış ile dokuzu çarpacağım. altı kere dokuz, elli dört, beş yüz kırk olduğunu görüyorum. beş yüz kırk T L ödeme yapacakmışız. Dediğim gibi bu sorularda lütfen çizim yapın. Hiç fark etmez. Burada direkt görmeniz gereken şey üç metresi yüz seksen T L diye başlıyorsa bir şey, hemen diyeceksiniz ki bunun bir metresi ne kadar? Bir şeyin bir tanesini bulmak için her zaman bölme işlemi yapıyoruz. Hemen bu yüz seksen T L'yi üç metreye paylaştıracaksınız ve bir metresini bulacaksınız. Sonra dokuz metreyi bulmak çok kolay zaten. Ve son sorumuzdayız. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır demiş. yedi metre otuz santim eksi iki metre on yedi santim kaçtır demiş. Çok kolay arkadaşlar. Hemen yazalım. yedi metre otuz santimden iki metre on yedi santimetreyi bir çıkaralım.
Çıkaralım. Şimdi sıfırdan yedi çıkmaz. ondan yedi çıktı. üç kaldı. Burada kaldı iki. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Bakın zaten buradan anlıyoruz. on üç santimlik bir tek A şıkkında var. Yine de bunu da yapalım. yediden iki çıktı. beş kaldı. beş metre on üç santimetre imiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki alıştırmalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.